Kıbrıs'ta Türklere yönelik işkenceler ve toplu katliamlara dönüşen saldırılar artık iyiden iyiye gün yüzüne çıkmıştı. Türkler kurdukları Kara Çete, Yıldırım, Volkan gibi direniş örgütleriyle bu saldırılara karşı koymaya çalışıyordu. Ancak mücadele yetersizdi.
Bunların amacı genosit yapıp toplu katliamlar yapmaktı. Küçük küçük Türk köylerini.
EOKA militanları yollara barikatlar kuruyor, otobüsleri durduruyor ve Kıbrıs Türklerini sorgusuz sualsiz kurşuna diziyorlardı.
Seyyar bir barikat olduğunda ne yapabilirdin elinde silah? Onlar seyyar barikat kurar. Seyyar barikatı kuran bunlar şeydi, EOKacılar.
Rumca bize diyorlardı ki kadebede kadere ulli iskille. Enin aşağı bütün köpekler derlerdi bize. Hiç unutmam bunu. İnerdik ve biz daha yetişkin olduğumuz için o öğrencilik yıllarımızda böyle bizi tüm yoklarlardı böyle hep pantolon çıkarlardı, gömleklerimizi çıkarlardı, ayakkabılarımızı çıkarlardı ki mesaj götürmeyelim.
EOKA militanlarının saldırıları sistematik bir hal alınca Kıbrıs Türkleri için de ortak bir örgütlenmekten başka seçenek kalmamıştı. Adadaki gelişmeler Türkiye'nin de yakın takibindeydi. Genelkurmay 2. Başkanı Orgeneral Salih Coşkun 1958'de EOKA'ya karşı bir örgütlenme için Özel Harp Dairesi Başkanı Tümgeneral Danış Karabelen'i görevlendirmişti. Bu görevlendirmeden kısa süre sonra Türk Mukavemet Teşkilatı kuruldu. Rauf Denktaş ve Doktor Fazıl Küçük önderliğinde kurulan Türk Mukavemet Teşkilatı, yani kısa adıyla TMT'nin başlıca amaçları şöyleydi. Kıbrıs Türklerinin can ve mal güvenliğini sağlamak, Enosis'e karşı çıkmak, Türklere yapılacak saldırıları püskürtmek, Türk toplumunun birliğini ve bütünlüğünü sağlamak, ana vatana olan bağlılığı sürdürmek. TMT uzun yıllar gizli bir yapılanma olarak kaldı. Ankara ve Antalya'da eğitim kampları kuruldu. İlk hedef 5000 mücahidin eğitilip silahlandırılmasıydı. Öğretmen, müfettiş, din adamı gibi kimliklerle TMT'de görev alacak subaylar da burada yetiştiriliyordu.
O zaman o şartlarda bu uruma kafa tutmak her baba yiğidin harcı değildi. Bizim silahlar vardı. Allah razı olsun anavatanını Türkiye'ye Allah esirge, Allah eksikliğini göstermesin. Askerin de Türkiye'nin de. Onun sayesinde biz ayakta durduk. Yolladığı silahlarla.
Yarbay Rıza Vuruşkan, İş Bankası müfettişi olarak Kıbrıs'a gönderilen TMT lideriydi. Rumlar tarafından anlaşılmaması için TMT'de görev alacak subaylar için kod adlar da belirlenmişti.
Türk Mukavemet Teşkilatı öyle bir gizli bir örgütlenme içindeydi ki kimse kimsenin mücahit olduğunu bilmezdi.
Kimseyi tanımazdım TMT'de. Zaten gizli örgüt dedi TMT seni yemin ettirir. Perdenin arkasında durup sana yemin ettirir ama ses tonunu değiştirerek yemin ettirir. Kimi tanırdım ben, arkadaş gelirdi, gel de TMT'ye girelim. Girerdik TMT. Bir tek onu tanırdım, başkasını tanımazdım.
O zaman TMT adada kurulan 6 sancak vardı. 6 sancak. Sancak nedir? Alay. Bugünkü tabirle alay.
O zaman kurulan sancakların isimleri de görüşmelerin ve bölgelerin Rumlar tarafından anlaşılmaması için kodlanmıştı.
Türkiye haritamıza baktığımız zaman doğuda Erzurum var değil mi? Doğudaki Mağusa'ya Erzurum sancağı dediler. En Baf'ta Baf, Baf'a da İzmir.
O dönem Türkiye'den başka vasıflarla gönderilen yetiştirilmiş subaylar ve Kıbrıs'ta katılım sağlayan Kıbrıslı Türkler büyük bir gizlilik içinde gönderilen silah ve mühimmatları toprak altına gömüyorlardı.
Bir evde saklanan silahı o evin içinde bir tek saklayan bilirdi. Ne çoluk bilirdi ne de bayan. O zaman geldiğinde 15 Temmuz darbesi şu geçti, kendi kendilerini vurmaya başladı. Biz silahları çıkarttık gari, temizledik, mevzilere yığdık.
20 Temmuz 1974 sabahına kadar Kıbrıslı Türkler için EOKA'nın vahşice katliamlarına karşı savunma yapan Türk Mukavemet Teşkilatı 1 Ağustos 1976'da Kıbrıs Türk Güvenlik Kuvvetleri Komutanlığı'na dönüştürüldü. O günün mücahitleri ise Türk Mukavemet Teşkilatı'nın önemini şöyle özetliyor.
TMT kurulmasaydı Kıbrıs'ta Türk bulamazdı.